E, merhaba, ben Hülya. E, yeni Piki eğitimlerine başlayacak bir adaysan e, veya biri alıp devam ediyorsan e, kafanda şöyle sorular olabilir. E, özellikle teknik profilli A tipi insanlar, ben de onlardan bir tanesiyim. E, gerçekten somut şeylere daha fazla değer verdiği için e, soyutlarla ilgili e, genelde sorun yaşarlar. E, bu eğitimlerde hem bireysel gelişim eğitimleri var Kuraldışı Akademi'de, e, hem de bir yandan e, Piki eğitimleri var. Bunlar aslında bedensel <laughs> gelişim eğitimleri. Bunu böyle söylemek bence doğru olur. Ve sanılanın tam aksine e, bence e, bireysel gelişim eğitimleri daha soyut ve daha e, mesnedi, daha düşünerek bulduğunuz eğitimler. Ama Piki eğitimleri, e, yani bu bedensel gelişim eğitimleri hem sizi ruh olarak, beden olarak e, ve spiritüel anlamda her açıdan desteklerken hem de aslında e, ortada olan tek sermayeniz, yani vücudunuz <laughs> ve de somut bir organizmanız e, sizinle konuşuyor, size cevap veriyor, e, olumlu olumsuz feedback veriyor. E, bence bundan daha somut eğitimler olamaz. E, ilk başta e, olumsuz düşünen e, tüm katılımcılar için e, filmin sonunu görmeden karar vermenin talihsiz olacağını <laughs> söylemek isterim. E, kendinize, vücudunuza, sağlığınıza şans vermek, değer vermek istiyorsanız bence Piki eğitimleri tam da doğru yer. Kuraldışı zaten tüm eğitimler için doğru yer. Hepinizi buraya davet ediyorum.